Bana bak. Aksiyon oltanın ucunda Metin. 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 Ya kepçe de yok, bir şey de yok Metin. Aksiyon oltanın ucunda.
Arkadaşlar merhaba. Yaklaş kardeşim. Renat White peynir kokulu pembe silikon toplarımız. İkili bir yılan dili tarzı takım yaptım. altmış gram kurşun ve Lucky John silikonumuzu, biraz uzun bu. Bunu şuradan kesiyorum. Biraz aksiyon alsın diye iki parça halinde deneyeceğiz. Birkaç takım deneyeceğim. Bakalım hangileri verimli olacak. Takipleşeceğiz. Devam edeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Bu somonlar çok nazlanmaya başladı. Benim de umudum bittiği yerde Karadeniz'de olduğum için inadım başlar. Ama böyle bir lokmalık ortaya karışık bir şey yaptım ha bakayım. Yani bakacağız neler olacak. Deniyoruz. Varsa gelecek. Çaresi yok.